Temel atma töreni başlıyor. Hazır mıyız? Üç, iki, bir. Yeni şehrimiz ilkokulumuz hayırlı uğurlu olsun.
Kıymetli hemşerilerim, seçimlerden önce projelerimizi sizinle paylaştık. Göreve gelir gelmez çok kısa bir sürede üç büyük projemizi hayata geçirdik. Bu arada e, Forum Alışveriş Merkezi'nin güneyinde bir yeni kafe açtık. Şimdi Güven Park'ta hemen forumun karşısındaki Güven Evler Muhtarlığı'nın bitişiğinde bir mola evi, emeklilerimize hitap edecek bir mola evini hizmete açacağız. Çalışmalarımız halkçı belediyeciliğin birer örneği olarak toplumsal refahı gözeten, herkes için daha iyi bir yaşam alanı sunan yaklaşımlarımızı yansıtıyor. Bizim belediyecilik anlayışımızın merkezinde halk var. Halkımızın ihtiyaçlarını ve beklentilerini ön planda tutarak tüm hizmetlerimizi adil ve eşit yapmak istiyoruz. Geleceğimizin teminatı İşte bu temellerde atılıyor, geleceğimizin temellerini atıyoruz. Bizler her bireyin sesinin duyulmasını, her vatandaşının hakkının gözetilmesini, her kesimin eşit hizmet almasını istiyoruz. Bu anlayışla toplumun her bireyine hitap eden projeler geliştiriyoruz. Dezavantajlı kesimler başta olmak üzere farklı kesimlerin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak hizmetlerimizi şekillendiriyoruz. Attığımız her adımda hemşehrilerimizin güvenini ve desteğini arkamızda hissetmek bizim en büyük güç kaynağımızdır. Projelerin gerçekleşmesinde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum.